Selman sen bunu çek hemen gruba at.
Salli ala Muhammed.
Hocam ikiye bölürsün ama biri öyle ver.
Muhammed dünyaya geldi. Melekler tebliğe indi. Cihan muradına erdi. Allah Allah illallah Muhammed Resulullah. Gökten Kur'an inmedi mi? Taç başına konmadı mı? Hak peygamber denmedi mi? Allah Allah illallah Muhammed Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed.
Allahümme salli ala.
Evet. Devamını gelsin Ali abi.
Evet sayın seyirciler, şu an Sevr mağarasında namazımızı kıldık, ikindi namazımızı. Allah kabul etsin.
Amin.
Ziyaretimizi yaptık.
Allah razı olsun. Evet.
Evet, kedi arkadan diyor, ben, beni de söyle diyor. Yavuz abimin de güzel sesinden bir ilahi dinledik. Allah razı olsun kendisinden.
Ağzına yüreğine sağlık.
Amin. Amin. Amin.
Nevzat Ustam, yoğun günlerden de tarihi söyle de tarih de burada tam belli olsun.
Pazar mı?
Vallahi pazarda ayın kaçı?
Ayın beşi, ayın beşi.
Sıfır
Ayın beşi.
Beş Ağustos.
beş sıfır sekiz
He.
Beş Ağustos. Beş Ağustos. on sekiz.
sekizinci ayın beşi iki bin on sekiz.
Pazar.
Pazar günüymüş.
Pazar günü günlerden. Günlerden pazar.
Mekan neresi?
Sıfır beş sıfır sekiz.
Me mekan neresi Nevzat amca?
Sevr mağarası.
Sevr mağarası.
Sevr mağarası.
Mekke Türkiye'de.
İnşallah, inşallah. Bunu bir yeni seneye inşallah izleyeceğiz.
İnşallah. İsim desene bak. Oradan başla isim hep söyleyelim yani.
Herkes ismini söylesin bakalım.
Evet, tanışalım arkadaşlar.
Sizi tanıyalım.
İsmail Şahin.
Memleket neresi hocam?
Memleket.
Yozgat.
Siirt, Ömer Atak.
Nevzat Cankar, Ankara.
Eyüp Ofuklu Iğdır.
Mehmet Tanrıkulu Bolu.
Şerafettin Aslan.
Zekeriya Kaya Çankırı. Aleykümselam.
Abdullah Errize.
Mehmet Kuzukoğlu.
Ahmet Şendil Kastamonu.
Yavuz Çıplak, Çorum Osmancık. Mevlüt Altındağ Bolu.
Efendim.
Ben de Konya Selman Dogan. <laughs>
Ama gözü görünüyor bak. Güneşe karşı gel.
Ee?
Ters geldi. Güneşe karşı geldi.
Allah gönlüne göre versin.
Nevzat Ustam yavaş.
Abi bundan şey, canlı yerlerde şeye geç. Mağara geç.
Ha.
Selman abi.
Ha.
Mağaraya gel, gelsene bize.
Selman. Selman.
Evet, Sevr mağarasına doğru gidiyoruz. Evet, buradan iniyoruz aşağıya. Allah'ım gelemeyenlere nasip etsin. Ben yukarıya bir buçuk saatte çıktım. kırk dakikada çıkanlar var. Dalağına güvenenler çıksın yukarı. Allah. Allah. Anam buraya. Uzun boylular değil, kısa boylulara yakışmış. Evet. Hira mağarasının bekçileri, korumaları bunlar.
Lan mis gibi ne güzel kokuyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Ya Resulallah. Şahit oldum ya Resulallah.
Başka bir videoda görüşmek üzere.